Şimdi bir kitap yazıldı. Bu kitapta gazetecilerin kaleme aldığı bir kitapta belki hatırlayanlar olacaktır. İyi Parti Sosyal Medya Direktörü olarak görev yapan Kerim Çolak'la nasıl kumpas kurulduğu anlatılıyor. Anlatan isim Emre Olur. Hala Sedat Peker'le birlikte hareket ediyor ve yani onun mesajlarını da kamuoyuyla paylaşıyor. Beyaz TV'nin de bu işin içinde olduğunu söylüyor Emre Olur. İçişleri Bakanlığı'nda kurulan bir ekibin de sistemin içinde olduğunu söylüyor ve bu kurduğu kumpas karşılığında da başkalarına da kurmuş para aldığını söylüyor. Ayrıca bu kumpasın, Kerim Çorak'la kurulan kumpasın asıl hedefinde Akşener olduğunu aktarıyor. Yani bir FETÖ söylemi Akşener'e yönelik o dönemde artmıştı. Hatırlayacaksınız, Kerim Çorak'la yönelik soruşturma süreci de mümkün olduğu kadar köpürtülmüştü, değil mi Kerim Bey? Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, hoş bulduk. Merhabalar Yavuz Bey.
Yani böyle bir epey bir köpürtülmüştü o dönemde hatırladığım kadarıyla.
Tabii tabii tabii, müthiş derecede.
İktidara yakın gazetelerde işte yakalandılar gibi verilmişti bu mesele. Bir neler yaşadığınızı anlatır mısınız biz dinleyenlere?
Evet, evet, evet. Ya, bugün bir haber öğrendim. Onu ilk defa sizin programınızda söyleyeceğim.
Buyursunlar.
Hepiniz de şaşıracaksınız. Şöyle,
Artık hiçbir şeye şaşırmıyoruz Kerim Bey.
ben de şaşırmıyorum ama ben az şaşırıyoruz diyelim o zaman.
Az şaşırıyoruz artık. <laughs>
Ben de birazcık az şaşırdım.
Buyurun.
Bugün de öfkelendim de zaten.
Buyurun.
Biz Emre Olur kendi suçunu itiraf ettikten sonra röportaj verdiği halde, kumpas kurduğunu kendi söylediği halde ki ben bu şahsı tanımam, Sedat Peker'i tanımam, bu şahısları hayatımın hiçbir yerinde görmedim. Hiçbir irtibatım da olmadı bu şahıslarla. İlk televizyona çıkartıldığında da yani yaşı çok farklı olduğu için bu çocuk kim diye sormuştu. Beni tanıması, benimle alakalı bir bilgi sahibi olması da imkanı olmayan bir çocuk. Daha 23 yaşında, benim kardeşimden bile küçük olan bir çocuktu. Sonradan kendisi itiraf etti. Neler yaptıklarını, neler ettiklerini anlattı ama bugün avukatım Sayın Ömer Furkan da bir bilgi iletti bana. Bizim suç duyurumuza savcı bey takipsizlik vermiş. Emre Olur
Suç duyurusunu ne zaman yaptınız?
21 Mayıs'ta yapmıştık.
21 Mayıs'ta. Buna takipsizlik veriliyor öyle mi?
Evet, 21, evet, Emre Olur.
Emre Olur'un ifadesi alınmış mı?
Yok, hayır. İfadesi dahi alınmadı.
Gerek görülmemiş.
Bir gerek yok. Takipsizlik vermişler kamu adına.
Efsane. <laughs>
Ya çok
Efsane, gerçekten efsane. Çünkü adam diyor ki ben yaptım. Savcılık diyor ki hayır hiçbir şey olmadı. <laughs> Yani böyle bir düz
ya senin bir suçun yok diyorlar. Çok ilginç. Adam ben suçluyum, hani bir suç işledim diyor. Suç ortaklarım şunlar diyor.
kumpas kurdum diyor ya. Evet.
Evet, onları söylüyor ama Cumhuriyet Savcımız sağ olsun olayı değerlendirmiş, böyle kanaat getirmiş. Ben adaletin verdiği kararlara her zaman saygı duyuyorum ama şaşkınlığımı sizin de ifade ettiğiniz gibi daha az şaşırarak yaşamaya çalışıyorum.
<laughs> Çok acayip gerçekten. Daha şaşırarak. Ay Allah ya. Evet.
Biz şey yapacağız.
Birazdan bir yargı hikayesi de paylaşacağım bizi izleyenler de. Gerçekten yani şimdi esprisi bir yana şaşırmamak mümkün değil yani. Şu olaya şaşırmamak mümkün mü? Birazdan aktaracağım, herkesin ağzı açık kalacak. Yani şaşırıyoruz ama kimse gereğini de yapmıyor. Ne demek yani Emre Olur'a sormadan bu kumpasla ilgili bir sonuça varılabilir mi? Takipsizlik karar verilebilir mi?
Tabii canım varmışlar ya. Varmışlar. Onunla alakalı Genel Sekreterimiz Sayın Uğur Poyraz, benim dosyamla zaten o ilgileniyordu. Ömer Furkan Bey'le beraber.
Hukukçu kendisi, evet.
Evet, avukat. Vekaletli avukatım da benim Ömer Furkan da bizim Merkez Disiplin Kurulu üyemiz. Uğur Bey bununla alakalı gereken çalışmayı yapıyor Ömer Furkan Bey'le beraber.
Hı hı.
Bu işin peşini bırakmayacağız. Üzerine de gideceğiz. Ama şöyle bir şey var. İşte 5 Mayıs 2018'de benimle alakalı bu kumpas süreci başlamıştı. Ben çok rahattım. Yani hayatımda ben FETÖ'ye selam vermedim. Bir suç işlemedim. Devletime kastedecek herhangi bir şeye de girmedim. Ben bir Türk milliyetçisiyim. Böyle bir şey de yapmam mümkün değil zaten. Ama öyle bir şey oldu ki 5 Mayıs'ta bir televizyon programı, 2 günlük bir sosyal medya çalışması, 3. günü beni gözaltına aldılar Ankara'da 7 Mayıs'ta.
O da bir sistem herhalde. Önce işte böyle bir iddia ortaya atılıyor. Ondan sonra sosyal medyada bu mesele büyütülüyor troller tarafından.
Tabii.
Anlıyoruz ki Emre Olur'dan bu İçişleri Bakanlığı içinde de bir takım yapılar var.
Tabii.
Anladığımız kadarıyla sivil memurlar diyor.
Şimdi biz bir kumpas kurulduğunu biliyorduk ama bu kumpası kuranların kim olduğunu, hani bu çocuk haricinde, yani bu şahıs haricinde biz herhangi bir tahminde bulunamıyorduk. Ben hangi tahminde bulunabiliyordum? Bu kumpas sürecinin içerisinde mesela Emre Olur orasını anlatmıyor. Pelikancılar da vardı.
Hı.
Pelikan trollerinin tamamı vardı. Bugün bizim yandaş basın dediğimiz, yandaş medya dediğimiz, hükümete daha yakın, hükümetin her şeyini çok güzel diye lanse eden medyanın payı vardı. Hepsi haberler yaptılar. Benim Amerika'dan geldiğimi iddia ettiler. Silikon Vadisi'nde 60 bin dolar maaşla çalışıyormuşum. FETÖ'nün talimatıyla o şeyi, görevi bırakmışım. Meral Akşener'i iktidar yapmak için Türkiye'ye geldiğim söyleniyor. Yalnız bir şey eksik. Ne eksik diye soracak olursanız, hayatım
Amerika'ya gitmeniz.
boyunca pasaportum olmadı.
Pasaportunuz yok.
Evet. Ama ben televizyon kanallarında benimle alakalı Amerika'dan geldi diye yayın yaptım.
Çok acayip gerçekten. Peki siz bu yayınlar oldu. Sizi gözaltına aldılar.
Evet.
Sonra?
Şöyle orası da çok komik. Şöyle ben Ankara'dan İstanbul'a götürüldüm. Uçakla götürüldüm. Bir polis memuru geldi.
Hı.
Beni uçağa bindirdiler. Şeye götürdüler. İstanbul Havaalanı'na indik. İşte yaklaşık 25 tane polis merdivenden iniyorsunuz ya, apron.
Evet.
Orayı sarmışlar. Ben Pablo Escobar gibi indim. Yani kendimi öyle hissettim bir an.
<laughs>
İşte Vatan Emniyet'e gittik. İlk önce Cumhurbaşkanı'na hakaret dediler. Sonra biz öyle bir şey varsa görmek istiyoruz dedik. Gösteremediler. Sonra FETÖ-PDY üyeliği dediler. Terör örgütü üyeliği dediler. Biz Meral Hanım'ı desteklerken MHP kongre sürecinde o zaman da yanılmıyorsam 7 Eylül'dü. 7 Eylül'de 33 arkadaş gözaltına alındık. İmzasız bir ihbar mektubuyla.
Hı hı.
Hakkımızda herhangi bir delil, hiçbir şey olmadan. O imzasız ihbar mektubunda da sosyal medya paylaşımlarım vardı benim.
Hı hı.
İşte ben FETÖ'yle dalga geçen bir tweet atmışım. Bunun FETÖ propagandası olduğunu, FETÖ'yü desteklediğimi, FETÖ'cü olduğumu söyleyen bir imzasız ihbar mektubu.
Ne zaman oluyor bu? Bir dakika, tam tarihi de 2016 yılında oluyor, evet.
2016 yılı.
Hı hı.
2016 yılı 7 Eylül günü oluyor.
Hı hı.
Sabah Ankara'daki arkadaşlarımız gözaltına alınıyor. Öğleden sonra İstanbul'dakiler gözaltına alındı. Biz tabii şey yapınca ben hatta o zaman tweet attım. Şeref madalyamız olsun dedim. Çünkü arkadaşlarımızın Ankara'da gözaltına alınanları biliyordum. Ben elimi kolumu sallayarak polis eve gelmişti. Kaçacak olsam kaçabilirdim. Elimi kolumu sallayarak gittim eve, teslim oldum. Evimde arama dahi yapılmadı.
Hı hı.
Yani İstanbul'daki savcı o zaman Ankara başlatmıştı soruşturmayı. İstanbul'daki savcı böyle saçma şeylerle insanların evi aranmaz diyerek evimi aratmamış.
Sonra bu size tekrar tutuklanmanız için veya soruşturmada gerekçe oldu.
Gerekçe olamıyor. Aslında ikinci kez tutuklanmam, hukukçu arkadaşlarımız daha iyi bilir de imkansızdı.
Evet, imkansız. Aynı suçlamayla ikinci kez soruşturma yapıldı.
Neden? Aynı suçlama, aynı şeyler. Sözüm ona deliller. Mesela ben FETÖ elebaşıyla Leman dergisinin kapağını paylaşıyorum. Diyorum ki böyle böyle hani Leman dergisinin yazdığı yazıyı noktasına virgülüne dokunmadan aynen paylaşıyorum. Bunu terör örgütü propagandası yaptığımı iddia ederek savcı bey beni tutukluyor. Ama aslında FETÖ'yle alay eden bir karikatür.
Karikatürdü o. Peki ne kadar tutuklu kaldınız Kerim Bey?
Bir sene.
Bir sene.
Evet, evet.
Koskoca bir sene. O arada 10 defa, 12 defa tutukluluğunuz gözden geçirildi. Hepsinde de reddedildi, değil mi?
Tabii tabii şöyle, orası da çok komik. Ya şöyle, şimdi biz itiraz ediyoruz falan ya.
Evet. Aynı.
Ben hepsinde biliyordum. Hepsinde de biliyordum yani reddedileceğini biliyordum. Niye? Ya zaten hukuksuzca tutuklanmışım. Çok acı bir şey söyleyeyim mi size ya? Ben gözaltındaydım. İkinci kez gözaltına alındığımda bir polis memuru dedi ki ya sizin buradan bırakılmanız lazım dedi. Hiçbir şey yok. Her şeyimi incelediler ve iki defa bu incelemeyi geçirdim ben.
Evet.
Hani bir kere geçiren bir vatandaş olsam diyeceğim ki belki bir şey gözden iki defa geçirdiniz. Ben şimdi iddia ediyorum üçüncü defa incelesinler. Benim FETÖ'ye bir bardak su verdiğimi, FETÖ'nün bir bardak suyunu içtiğimi herhangi birisi ispat etsin. Ben ömür boyu cezaevi yatarım.
<laughs> Ya bir de şimdi bu şöyle bir ortamda iktidar partisinin üyelerinin bu sistemle nasıl bir bağlantısı olduğu ne kadar açık.
Ya ben
Fakı Baba geçen gün açıklama yaptı. Ona çünkü biliyorsunuz bir açıklama yaptı Urfa ile ilgili, milletvekillerini eleştirdi. AK Parti Urfa milletvekili. Hemen FETÖ'cü dediler Fakı Baba'ya. Fakı Baba da ona karşılık dedi ki ya ben Televizyon programında, pardon, FETÖ'nün diyor, okullarının programına gittim. Bir yanımda bakan, bir yanımda vali vardı. Onlar oradan <laughs> ayrılmıyorlardı. Şimdi bana mı FETÖ'cü diyorlar diye. Herkes bir gün FETÖ'cü olmayı tatacak pozisyonuna geldi iş. Yani öyle bir rezalet var.
Aynen, aynen.
Ama tabii burada bir siyasi kumpas. Yani bu kumpas olduğu açık. Ve sadece sanki hedef de Kerim Çoraklık değil. O bir yıl içinde oradan yaratılacak bir izlenimde işte aslında Meral Akşener'miş gibi bir görüntü de var.
Tabii tabii.
Kendi de söylüyor zaten.
Seçim öncesi kendisi de itiraf ediyor zaten Emre Olur. Açık açık söylüyor yani İYİ Parti ve Meral Akşener'i zayıflatmak, onun işte seçimlerde daha başarısız olmasını sağlayabilmek için böyle bir kumpas kurdular. Bunu kendisi söylüyor, bizim ifademiz de değil. Ama şöyle bir şey var mesela, çok acı bir şey söyleyeyim size. Ben emniyette nasıl ifade verdim biliyor musunuz? Yani 15 gün beni gözaltında tuttular. Adımı soyadımı, kardeşlerimi sordular. Ehliyetim, pasaportum olup olmadığını sordular. Delil niteliğinde hiçbir şey göstermediler. Neden göstermediklerini sorduğumda dediler ki gizlilik kararı var. İsterse savcı bey soracak size dediler. Tamam dedim. Savcı bey çağırdı. Adliyeye gittik. Nezaretlerin bulunduğu bölümde.
Ben de bu polisin ehliyet nüfus kağıdı sormasına hastayım yani.
<laughs>
Bütün kayıtlar sizde gibi.
Ya zaten de ben hani ona da şey yapıyorum.
<laughs> İsmi <laughs>
Devlet olan sizsiniz. Ben vatandaşım. Sizin benim hukukumu korumanız gerekiyor.
pasaportum olup olmadığını bilmiyor musunuz yani?
Ya nasıl bilmiyorsunuz yani? Neyse biz gittik. Dediler ki savcı bey yukarı çağırıyor. Yukarı çıktık. Asansöre bindik polis memurları. Yukarı çıktık. Avukatım da orada bekliyordu. Bir baktım 5. Sulh Ceza Hakimliği'nin önündeyim. Savcı bey dedim ifade.
Savcı pas.
Savcı dosya üzerinden tutuklamaya sevk etmiş. Benim ifademi falan almadı savcı. Ben savcıyı hiç görmedim.
Çok güzel.
Emniyette de ifade vermedim. Sonra hakim bey, o hakim de kim olduğunu birazdan size söyleyeceğim. Bana dedi ki emniyette verdiğin ifadeyi kabul ediyor musun dedi. 2016 yılında dedim ya bir gözaltına alındık, tutukladık.
Evet.
Orada da bir ay cezaevinde kalıp tahliye olmuştu. Orada da tutuklamışlardı. Onun üzerine dedim ki ben dedim emniyette ifade vermedim. Hiçbir şey gösterilmedi. Olur mu dedi, savcıda da ifadem var dedi. 2016 yılındaki ifade bana şey yapıyor.
İnanmıyorum.
Hani yeni vermiş.
Bugün verilmiş gibi yapıyor yani.
Ha, evet. Ben dedim ki ya onları da kabul ediyorum da söyleyeceğim şey var dedim. Ya ben ne yapmışım dedim. Suçum ne? Terör örgütü propagandası dedim. Terör.
Nerede yapmışız, nasıl yapmışız?
Sosyal medyada yapmışım. 10 tane 11 tane tweet koymuşlar. Bu tweetlerin çoğunu ben açıkladığımda aslında benim lehime olan tweetler, yani FETÖ'ye karşı söylediğim şeyler. Yavuz Bey, ben 2009 yılında Şeytanın Çocuğu Fethullah Gülen diye yazı yazmış adam. Tweetler atmışım.
Ama tabii hesap başka burada. Yani o hesaba uygun bir şekilde süreç devam etti.
Tabii tabii.
Bir yıl cezaevinde kaldınız. Bir insanın boşu boşuna bir yıl cezaevinde kalması tabii ki tek başına zaten büyük eziyet.
Evet.
Yani bu kesin.
Mutlaka.
Siyasi olarak da bir bel altı vuruş bu. Eğer bir siyasi sürecin sonucundaysa. Hayatınız nasıl etkilendi? Şu anda devam etmiyorsunuz anladığım kadarıyla İYİ Parti'de aynı göreve.
Partiyi destekliyorum ama şu anda aktif bir görevim yok. Öyle bir talebim de olmadı. Şu anda daha çok işime gücüme ve hayatım tekrar biraz rayına oturtmaya çalışıyorum.
Normale döndürmek. <laughs>
Şimdi bir sene çok ağır bir süreçti.
Çok çok tabii.
Hem ailem için hem benim için ağır süreçti. Maddi de manevi de çok yıprandık bir süreçti.
Beraat geldi değil mi oradan?
Tabii tabii beraat aldık biz. O konuda bir şey yapılamaz ki.
Beraat aldınız. Cebinize koydunuz.
Yavuz Bey, yani Şu olması lazım.
Türkiye'de
Hani ya verdik cezayı, git üst mahkemede derdini anlat falan demesi lazım. Ya o kadar boş ki dosya. 11 tane tweet var, ben bunların hepsini savunabiliyorum. Ve ben bunu ispat ediyorum.
Türkiye'de neler savunuluyor ya, insanlar cezaevinde şimdi <laughs> yani
Ya ben şuna yani
yine ucuz kurtulmuşsunuz diyeceğim Kerim Bey.
ben adil yargılandığıma inanıyorum. Yani heyetin adil yargıladı.
Evet.
Çünkü her şeyi sordular. Noktasına virgülüne, burada ne demek istediğin, şu neydi, bu neydi, hepsini sordular. Hepsine de samimiyetimle cevap verdim. Ve beraat ettim. Ama biz böyle bir itirafı kumpas oldu biliyorduk. Biz zaten biliyorduk parti olarak. Ama biz ispat edemiyorduk. Kendileri itiraf etti.
Şimdi itirafçı var.
İtirafçı var ama suçlu değil mi? Suç işlememiş o.
Suç işlememiş. Peki o zaman diğer suçluların peşine gitsinler.
O arkadaş. Takipsiz kaldı adam.
Kerim Bey, tekrar yaşamamanız dileğiyle geçmiş olsun diyelim.
<laughs> Kimse yaşamasın.
Sağ olun katıldığınız için.
Kimse umuyorum. Yavuz Bey'i konuk ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Evet, hiç kimse. Çok sağ olun, eksik olmayın.
İyi akşamlar, sağ olun.
Kerim Çoraklık'la konuştuk efendim.